Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta nasıl iki kişi o e, iki kişi bir sunucuda oyun oynar onu gösteriyorum size. Neyse, lafı daha da fazla uzatmam. Videomuza geçelim. Aşağı abone olup kanalımı kanalıma konuşamıyorum ya, bayağıdır video atmadığım için herhalde. Aşağıdan abone olup kanalım <clears throat> Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim yani. Lafı daha da fazla uzatmadan videomuza geçelim, az önce de dediğim gibi. Ee, arkadaşlar ben sizi bekletmemek için Minecraft'ı aç, açtım zaten önceden. Ee, buradan e, mesela arkadaşınızla oyun oynamak istiyorsunuz ama nasıl yapacağını nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız e, size göstereceğim yolla yapabilirsiniz. Ben videoyu durdurup geliyorum. Yanlış şey açmışım. Görmüş olduğunuz gibi ikisi aynı. Yani yanlış hesaptan açmışım. Videoyu durdurup geliyorum. Bu arada arkadaşlar ben e, şeyi kullanıyorum. T Legacy'yi kullanıyorum. Unutmayın bunu. T Legacy. T Launcher değil. T Launcher artık oradan oyun oynamıyorum. Artık T Legacy'den oynuyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, e, açtım farklı bir hesaptan. Siz buradan yeni bir dünya oluşturuyorsunuz, e, sunucu oluşturmak için. Buradan mesela rastgele bir tane şey girdim ben. Eğer sizin de varsa zaten bir e, şeyiniz, dünyanız, oradan girip de yapabilirsiniz. Şu anda arazi yükleniyor diyor ve şu anda açıldı oyun. Ama nedense bende birazcık kasıyor, muhtemelen videodan dolayıdır. Evet, şu anda böyle bir dünyadayız. E S C'ye basıyoruz. Yerel ağda paylaş diyor böyle. Yerel ağda paylaş. Yerel ağda paylaş dediğimiz zaman böyle bir şey geliyor. Hileler falan izin ver. Sunucuya katılanlar hile yapabilir. Ondan sonra oyun modu, hayatta kalma vesaire vesaire. Yerel ağda paylaş yere ve bunları ayarladıktan sonra yerel ağ dünyasını başlat diyoruz. Böyle bize bir tane port veriyor. Ee, buradan E S C'ye basıyorum. Böyle kalsın. Ondan sonra öbür tarafa geliyorum. Buradan da yerel ağda paylaş dediğim zaman buradan çok oyunculu kısma tıklıyorum. Tek oyunculu değil, çok oyunculu. Çok oyunculu kısma tıkladığım zaman böyle bir şey geliyor. Zaten az önce bize verilen port burada da gözüküyor. Buradan basıyoruz böyle ve sunucuya katıl diyoruz. Sunucuya bağlanılıyor, giriş yapılıyor ve Evet. Giriş yapılıyor. Bekliyorum. Evet. Açılmadı. <laughs> Fail üzerine fail oldu. Videoya giriş yapana kadar zaten kim bilir kaç dakika geçti. Bağlantı zaman aşımına uğradı. Sunucu listesine dön. Buradan bu sefer doğrudan bağlan diyoruz. Pardon. Sunucuya direkt yine katılıyoruz. Giriş yapılıyor. Az önce videodan önce de denedim. Oluyordu. Anladım. Şimdi oldu. Arkadaşlar buradan e, katıldığınız zaman buradan da hemen oyunu açmanız gerekiyor. Yani şimdi öğrendim. Neyse buradan oyuna dön diyorum. Burada üstüme zombiler geliyor. Keşke şey modunda açmasaydım. Hayatta kalma. Şu anda kendimizi bulalım. Ya da buradan direkt S C'ye basacağım da. Ee, daha. Neyse arkadaşlar, e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada bitiriyorum ben videoyu. Çünkü olmuyor maalesef. Aa, oldu. Öldürebilirsek bunu, o bizi öldürecek. Ve öldük. Öldük arkadaşlar. Ee, size bunu nasıl ispatlayabilirim? Hemen kazalım yeri. Ya evet, tamam. Buradan E S C'ye basıyoruz ve şimdi kendimizi nasıl göreceğiz düşünüyorum. O yüzden geri çıkacağım. Ee, neyse arkadaşlar böyleydi. Şu anda e, zaten oyun e, oyundayız zaten şu anda. Konuşamıyorum ya. Ay Creeper kaçtı. Evet arkadaşlar böyle. Aha, e, nasıl göstereyim? Birazcık toprak alıyorum.
Tamam, oraya falan koydum. Şimdi oranın alt tarafını geldi. Zombilerden kurtulmanın yolu yok mu ya? Kapat. Heh, oh. Ama biz birazcık böyle. Evet arkadaşlar, neyse, e, şu anda e, ikisi de aynı şeyde, aynı oyunda. Zaten bağlantıyı kes dediğimde şurada yazıyor işte oyundan ayrıldı. Mesela böyle oyundan ayrıldı falan yazıyor. Yani buradan anlaşılabilir. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, bu kadar. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.